Rica ediyorum dışarı çıkın. Yürüyün gidin Allah aşkına ya. Siz kafayı yemişsiniz. Dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Selam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. La var la. La patlıcan da var la. La limon da var la. Uuu, ne ararsan var markette. Bu ne?
Kabak beyefendi.
Kabak mı?
Evet.
Patlıcana benziyor. Ha, kabağın patlıcanın kardeş. Ha bunlar elma mı limon mu?
Limon.
Limon. Asık bakayım mı? Bir kessene. Bakayım istediğim kadar acılığı var mı? Seni gözün birden ısıraya gideceğim, ısırmayayım seni. Yara alırsın. Bir yerden tanıyorum seni. Ne, sen kimlerdensin? Bizim burada mısın?
Evet, burada oturuyorum.
Vallahi evde mi oturuyorsun sen?
Evet, evde oturuyorum.
Yapma ya, ben de evde oturuyorum.
Buyurun.
Bir bakayım.
Ellerim yandı.
Eee. Allah bu çok ekşi ya. Ekşi ekşi.
Limon, evet, ekşi.
Çok ekşi. Nerede, nerenin cevizi bu?
Bilmiyorum beyefendi ama taze, güzeldir ceviz.
İnsan sattığı şeyin nerede olduğunu bilmez mi? Sen mesela annenin babanın kim olduğunu bilmiyor musun?
Biliyorum.
Ee, bunun niye nereden geldiğini bilmiyorsun? Öyle şey mi olur? Ha, sen de ye, ha.
Yok, teşekkür ederim, sağ olun.
Ha, yapma, ha, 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 ha.
Yok, sağ olun. Ben şimdi yedim, sağ olun. Güzel mi efendim?
Ben anlamadım ki. Çok sert kabuğu var. Bu nerenin üzümü?
Üzümün nereden geldiğini bilmiyorum ama
Sen nereden geldiğini biliyor musun? Ataların nereden geliyor biliyor musun?
evet.
Nereden geliyor? Yani bunun da nereden geldiğini bilmen lazım sattığı şey. Bir yıka bakayım abi, tadına bakalım. Yıka bakayım. Aferin. Güzel kızsın ha, maşallahın var. İnşallah böyle dört katlı evi olan, yedi katlı yatı olan, sekiz katlı evi, arabası olan bir koca bulursun inşallah.
İnşallah, sağ olun.
Adamın hayatını karartırsın inşallah. Haydi değil misiniz? <laughs>
Buyurun.
Sen ne zaman çalışıyorsun burada?
Yeni başladım efendim.
Na.
Yok, teşekkür ederim.
Na. Bir sana bir bana.
Sağ olun, yemin.
Bir sana bir bana.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok şekerli. Çok şekerli.
Bu ne lan?
Çanakkale. Beyefendi ben yıkarım.
Heh.
Her yeri mahvettiniz zaten.
Ne? Tamam yıka. Bir de bıçak gelsene bıçak.
Bıçak var orada.
Nerede? Ha.
Orada hemen. Yalnız hepsini birbirine karıştırdığınız için tatları alamazsınız.
Ama beğendiğimi alacağım değil mi? Ama beğendiğimi alacağım. Beğenmesem niye alayım? Ha, yer misin?
Yok, teşekkür ederim. Domates?
<clears throat> Çok tatlı. Kabuğu biraz sert.
Bunları neden poşete koyuyorsunuz?
Ya dişledim onları, ne yapayım? Ben müşteriye mi satacaksın onu?
Yalnız kavunları kesemiyoruz.
Nasıl kesemiyorsun? Kamyondakiler kesiyor, kamyondakiler kesiyorlar kamyondakiler.
Kesemiyoruz. Zaten seçmece geliyor.
Almam o zaman. He, seçmece geliyor. Nerede böyle? İçine mi baktın seçmece geliyor? Sahip anasını babasını tanıyor musun? Seçmece geliyor. İyi bir okumuş evladıdır. İyi bir okumuş ailenin çocuğu. Seçmece geliyor. Nereden biliyorsun? Abi niye kadar?
Beyefendi kesemiyoruz.
Ya parasıyla değil mi ya? Allah Allah. Seçmeceymiş. Sanki K B S S sınavlarına girdiler de otuz puan aldılar. Seçildiler. <laughs> Seçmece. Nereye seçmece?
Beyefendi her yere damladı.
Çok tatlı.
Aa.
Bu çok tatlı. Hafif maliyeti olsaydı var ya lokum gibi olurdu.
Bunu almıyor musunuz şimdi?
Beğenmedim.
Beğenmediniz mi?
Hmm.
Biz bu kavunu ne yapacağız peki? Böyle yediğinizi de bunun içine soktunuz.
O sınava girmemiş, torpille geçmiş.
Beyefendi ısırıp ısırıp bıraktınız her şeyi.
Bakmadan mı alayım? Olur olur. Neler olur bu dünyada ki? O olmaz. Parasından değil mi?
Beyefendi karpuzu kesemeyiz artık. Hayır. Karpuzu kesemeyiz.
Ya parasından değil mi?
Hayır, parasıyla değil beyefendi. Kesemeyiz karpuzu. Her şeyi kestiniz, almıyorsunuz.
Ama kamyoncular öyle satıyorlar kamyonla yolda.
O zaman kamyonculardan alın beyefendi, ne yapıyorsunuz?
Ya bir saniye parasıyla değil mi Allah Allah ya?
Beyefendi çıkar mısınız dışarı?
Bir saniye ya parası.
Beyefendi dışarı çıkar mısınız?
Parasıyla değil mi?
Patronumu çağırmak zorunda kalacağım. Dışarı çıkın lütfen.
Patron F B I mi sen?
Beyefendi.
Bak dur bakayım da beğenirsem alacağım da arkadaş. Zorla mı ne bağırıyorsun? Ha bu karın nereye de aynı ya. İlla bağıracaksınız ya. Siz bağırmadığınız gün yok mu?
Allah. Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Karpuz yiyorum, görmüyor musun? Yer misin? Na, na.
Hayır istemiyorum ya. Beyefendi lütfen dışarı çıkar mısınız?
Niye?
Lütfen rica ediyorum dışarı çıkın.
Tamam. Koy kim?
Hayret bir şey, her şeyi kestiniz.
Tamam koy poşeti koy.
Bıraktınız. Hayır vermiyorum.
Ya satın alacağım ben. Koy sen koy. Ben hallederim kasada.
Tartayım o zaman.
Ya ne tartacaksın? Kesin bir şey tartıldı be koy. Ya tamam tart tamam.
Beyefendi tartmadan alamazsınız.
Tart. Hadi iyi akşamlar. Hiçbir şey, hiç, hiçbirini beğenmedim.
Beyefendi ne yaptığınızı zannediyorsunuz acaba?
Yarın gelirim ben. Ha buradan mı çıkacağım? Bak buraya giriş, buraya çıkış mı?
Bunların hepsini ısırıp ısırıp bıraktınız, doydunuz, gidiyorsunuz yani.
Efendim?
Hepsini ısırıp ısırıp bıraktınız, bir de yediklerinizi de içine soktunuz.
Sen benim midemi şu an nereye çektiğini biliyor musun? Nereye sokacaktın başkan?
Ben bunları nasıl satacağım şimdi?
Ben midemi şu an senin ne çektiğini biliyor musun? Yedim yedim şiştim hiçbir şey beğenmedim.
Beyefendi limonun üzerine domates, domatesin üzerine kavun yerseniz şişersiniz yani.
Aa, hiçbirini beğenmedim, iyi akşamlar.
Aa!
Şey yarın yeni mallar gelirse gelirim ben, tamam mı?
Ya yürüyün gidin Allah aşkına ya. Dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Şey o elmalara bakalım mı elmalara?
Nasıl?
Elmalara bakalım elmalara.
Siz kafayı yemişsiniz herhalde. Ben polisi arayacağım birazdan.
<laughs> Pis manavcı, pis manavcı. <laughs>
Aa! Bulayım alayım araba.
Muza bakmayı unuttum, muza. Belki muzu beğenirim ya.
Aa! Ya beyefendi lütfen bırakır mısınız?
Beğenmedim.
Aa!
Ese beğenmedim.
Gidiyoruz eve gidiyoruz.
Pis manavcı.
Gel bize gidelim, gel gel bize gidelim, gel gel.
Bir saniye. Tamam kızma. Senin patronun yok mu şey? Ee,
Buranın sahibi var evet.
evet. Biz onunla işbirliği yaptık, sana biz kamera şakası yaptık.
Nasıl yani?
Bu bir kamera şakasıydı. Yani buradaki tezgahlarla farkında mısın? on dakikadır yok burada. Seni tek bıraktılar.
Aa.
Gel. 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 Bak gel gel gel. Ciddi ben şaka yap, ciddi şaka yapmıyorum diyecektim az daha. Mustafa Karadeniz'den biz sana kamera şakası yaptık. Bak dolabın arkasında, o camın arkasında kamera var. Kameraman kafayı çıkart. <laughs>
Aa.
Bana hiç kızmıyorsun, patronuna kızıyorsun. Bak gel buraya, gel buraya. Hatta senin ismin Buket. Değil mi?
Evet.
Bak orada da kamera var.
İnanmıyorum size.
Sana bir şaka yaptım.
Ciddi misiniz?
Evet. Patron! Patron! Herkes saklı. Herkes dışarı kovalıyor.
Ya o kadar o kadar sinirlendim ki elim ayağım titriyor yani.
Herkes seni kovalıyor. Herkes seni kovalıyor. Elin titriyor farkındayım. Gel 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 gel.
Ya Umut abi inanmıyorum size ya. Böyle bir...
Bak hepsinin haberi vardı. Biz bunlara işbirliği yaptık. Biz sana şaka yaptık.
Yani ben az kalsın polisi arayacaktım. O raddeye geldim yani. Elim ayağım titriyor.
Ya bu kadar olay oldu. Hiç düşünmüyor musun? Patron kasada niye gelip müdahale etmiyor? Arkadaş içeri hiç girmiyor.
Ben o an o kadar şeye girdim ki yani hani bilmiyorum, elim ayağım titredi sinirden.
Sana tekrar özür diliyoruz. Ee, ama bütün suç patronunun.
<laughs>
<laughs> Çok da soğukkanlı ya arkadaş ya.
Evet, gelmedi, o kadar bağırdım çağırdım falan.
Tamam benim suçum yok. Ben sadece onlara rahat olun. Ben sana şaka yaptım. Buket.
Evet.
Buket değil mi? Yanlış değilim.
Evet, doğru.
Buket. Şimdi sana az önce göstermiş olduğum kameralara bir el salla. Sonra bir çay içelim, oturalım, konuşuruz dedim.
Tamam.